Esselamu Aleyküm, merhabalar. Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kuranı Kerim öğrenim video serisiyle devam ediyoruz. Bu dersimizde asar ve çeker konusundan bahsedeceğiz. Dersimize geçmeden önce bir önceki dersimizde met harflerinden bahsetmiştik. Yani uzatma harflerinden. Bunlar 3 taneydi. Elif, Vav ve Y. Bunlar hareketsiz olduğunda önceki kelimeyi ne yapardı? Uzatırdı. Yani harflerin uzatılarak okunmasını sağlardı. Burada ise yine aynı şekilde met harfi görevini gören asar ve çekerden bahsedeceğiz. Asar, harfin üzerine yazılan şöyle dik bir çizgi. Bu ince harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle uzatır. Uzatılarak okumasını sağlar. Çeker ise harfin altına yazılan şöyle dik bir çizgi, ince harfin İ sesiyle, kalın harfi ise I ile İ arası bir sesle uzatır. Şimdi bundan bahsedeceğiz. Asar ve çeker önünde met harfi olsun ya da olmasın o harfin uzatılacağını gösterir. Şimdi ilk kelimemize bakalım. Elif, mim ve nundan oluşmakta. Elif'in üzerinde dik bir çizgi var. Bunun ismi asardı. İnce bir harf olduğu için E'yi uzatacak. E, mim harfin üzerinde ve nun harfin üzerinde üstün olduğu için E sesi verecek. Amene. Yani burada asar gördüğümüzde uzatacağız. İki tane E gibi ya da bir E üzerine şapka gibi. Amene. Yani asar gördüğümüz yerde o harfi uzatılarak okuyacağız. Amene. Edeme. Enese. Amenne. Ahiretun. Zalike. İlahun. Âzânihim. Bu asarları görüyoruz arkadaşlar. Bunlar uzatılarak okunacak. Diğer kelimeler okumaya devam ediyoruz. Lakin, Rahmani, Harune, İbrahim'e. Burada ise çeker var. I, I arası bir sesle okutacaktı. İnce harfi I sesiyle, kalın harfi I ile arası bir sesle. İbrahim kelimesinde baktığımızda hem asar var hem çeker var. İbrahim'e, İsmail'e. Evet, burada görüyoruz arkadaşlar. İshak'a, Ayatun, Hâzâ. Burada elifler de harekesi olduğu için bunları da uzatıyoruz. Semavatun. Asar var. Bir de aynı şekilde elif harekesi olduğu için bunlar uzatılarak okunur. Kur'anun.
Ateyna, ahiri, fihi. Burada yine çeker var. Dinukum, müstakime, ellezine, kadirun, alimun, tecri, müttakine. Burada çeker var arkadaşlar. Bu nedenle bunları uzatıyoruz. Önünde herhangi bir met harfi olmasına da gerek yok. Asar ve çeker gördüğümüz harfin üzerinde dik bir çizgi ya da altında bir dik bir çizgi gördüğümüzde bunlar uzatılır. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.